Kaldırın, ölümleri durdurun, tecridi kaldırın, ölümleri durdurun. Haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez. Suça ortak olma, susma, suça ortak olma.
Sorunlarını anlatmak için e, çabalıyoruz. Ne yazık ki bütün çabalarımız sonuçsuz ve her hafta ölüm haberleri duyuyoruz. Basın metnini okuması için e, Ümit arkadaşa veriyorum sözü.
Ülkemizin kanayan yarası olmaya devam ediyor. Hapishaneler hasta olmayanları dahi yok eden bir sistemdir. Yani hastalık yaratıcı koşulların toplamıdır hapishaneler. Büyük yüksek duvarları, sürekli kilitli onlarca demir kapısı ve penceresiyle beton kibrit kutularıdır buralar. İlerlediğini görüyoruz. Hapishaneye girmeden önce zaten hasta olanlar tedavilerini gerektiği gibi sürdürememekten, hastalıklarına uygun besin bulamamaya, ortamın aşırı soğuk ya da sıcak olmasından rutubete, temizlik koşullarının yetersizliğine kadar çeşitli nedenlerden dolayı hastalıkları kötüleşmekte, var olan hastalıklarına yeni sağlık sorunları eklenmektedir. Hapishanelerin genel koşullarının iyileştirilmesi tüm mahpuslar için zorunludur. Hasta mahpusların durumu her geçen gün daha da kötüye giderken yetkililerin bu konuda en küçük bir adım atmamalarını dehşetle izliyoruz. Hasta mahpuslar Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve İçişleri tüm hasta mahpuslar serbest bırakılsın diyoruz. yüz altmış sekizinci hafta F oturmasını yaptığımız bugün sizlere Celal Şeker adlı mahpusun sağlık sorunlarını aktaracağız. Hastane tarafından verilen yüzde doksan altı engelli ve hapishane koşullarında kalamaz raporu hiçbir şekilde dikkate alınmamıştır. Celal Şeker her an enfeksiyon kapabilir ve geri dönülmez bir duruma girebilir. Bu nedenle var olan raporları da dikkate alınarak acilen serbest bırakılmalıdır. Celal Şeker serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez. Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.